Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kamboçya'nın başkentinin sokaklarını gezeceğiz. Ve sokakları gezerken de şöyle bir şey yapmak istedim arkadaşlar. Şu anda benim elimde 10 dolar var. Şöyle Kamboçya parası olarak. Kamboçya'da hem riyal geçiyor, Kamboçya riyali var. Ve aynı zamanda dolar da Kamboçya'da çok aktif bir şekilde kullanılıyor. Bu gördüğünüz arkadaşlar 5000 riyal. Amerikan dolar olarak 1.20 sent yapıyor. Türk lirası olarak da 25 TL'ye falan tekabül ediyor. Bu 5000 Kamboçya riyali. Onun dışında şöyle bunlardan var. Bunlar ise arkadaşlar 1000 riyal. 1000 riyalin 4 tanesi 1 dolar ediyor. Bugün 10 dolar ile bir gün geçireceğiz Kamboçya'da. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben sabahları uyandığımda hostelden çıktıktan sonra burada kamış suyu içmesini çok seviyorum. Ablamız gerçekten çok lezzetli yapıyor. Kamış suyu buralarda da satılıyor. Hi. I want this. Kamış suyunun da İngilizcesini bilmiyorum. <laughs> I want this, bunu istiyorum <laughs> diyerekten anlaştık ablamızla. Nasıl yapıldığını sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli tadı. Bu şekilde kamışın suyunu alıyor. Alt tarafta su birikiyor. Şöyle iç taraftan göstereceğim. Kamışın suyu alt tarafta birikiyor arkadaşlar. Ve buradan buz dolduruyor içine. Tekrardan buraya gelelim. Ve bu şekilde kamışın suyunu da içine katarak efsane bir içecek arkadaşlar. Efsane yani. Bu gördüğünüz bardak yarım dolar arkadaşlar. 2000 Kamboçya riyali. Şöyle 2000 paramızı verelim. Thank you so much. Sabahları kahve niyetinde böyle kamış suyu içiyorum ama kahve satıcıları da var. Onların da fiyatlarını göstermek istiyorum. Burada Ice Americano 1 dolar, sonra Ice Latte 1,5 dolar. Genelde arkadaşlar fiyatlar Amerikan doları olarak yazıyor ama bazı yerlerde Kamboçya riyali olarak da yazıyor. Yani benzer fiyatlar. Çünkü 4 birimi 1 dolar olduğu için çok rahat bir şekilde anlaşılabiliyor hem dolar olarak hem riyal olarak.
Buralarda da böyle green tea var 1 dolar. Passion diye bir içecek var. Tropikal meyvelerden yapılıyor 1,5 dolar. Yani çok pahalı değil. Sonra yemek fiyatları da var. Burada noodle, sonra domuz etli noodle var. 3,5 dolar diyor. Normal domuz etli yine noodle 3,5 dolar. Sokaklarda gezen böyle insanlar görebilirsiniz bisikletleriyle. Bu şekilde burada taksi kültürü var ve bisiklet ile insanları taşıyorlar. Onun dışında zaten daha önceki videolarımda göstermiştim. Tuktuklar var. Tuktuklar da bu şekilde müşterileri de bekliyorlar. Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'de toplu ulaşım az olduğu için insanlar tuktuklarıyla ulaşımlarını sağlıyorlar. Sonra bu şehir içinde gördüğünüz bisikletler var ya, küçük bisikletler, onlar ile ulaşım sağlanılabiliyor. Sokaklar tuktuk dolu. Şöyle aşağılara doğru gidiyor ve burada da bir masaj salonu var. Masaj salonundaki fiyatları da göstermek istiyorum sizlere. Yağlı masajı arkadaşlar 5 dolara yapıyorlar. Sonra kasual masaj diyor 3 dolar. Air conditioning masaj diyor 5 dolar aynı şekilde. Yani masaj, bira, sigara Kamboçya'da çok ucuz. Yani ben bu üçü efsane derecede ucuz Kamboçya'da. Biz şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Yanımda da Ferhat abi de var. Hi <laughs> Ferhat abi.
Yine buluştuk Eminci.
Evet. Burada burgerler falan satılıyor. Burgerle kahvaltı yapacağız.
Aynen.
Ama lezzetli ya. Burgerler de gerçekten gayet lezzetli. Şu fiyatlarını göstereyim sizlere. Beef burger 2 dolar diyor arkadaşlar. Et burger. Sonra burada bu şekilde ekmek arası et var. 2,5 dolar. Onun dışında double diyor 3 dolar. Patates kızartması 1,5 doları da var. 2,5 doları da var. Pizzalar, küçük pizzalar 6 dolar. Büyük pizzalar 10 dolar. Ben kendime buradan bir tane beef burger söyleyeceğim. Benim mide küçük zaten. Bir tane küçük burgerle doyabiliyorum. Onun dışında arka tarafta böyle salatalar falan satılıyor. Salataların fiyatı da 2,5-3 dolar arasında. Ferhat abiyle hamburgerimizi aldık. Phnom Penh'de böyle bir nehir kenarı var. Hemen bizim hamburger aldığımız yere bir dakika yürüme mesafesinde. Nehrin kenarına oturduk. Manzaramız bu şekilde. Hamburger gerçekten çok lezzetli görünüyor. Şöyle göstereyim sizlere. Of.
Bildiğimiz kıymalı et yani ya. Tadı öyle.
Harika.
Ya şey yok, yabancı bir tat yok. Bildiğimiz hamburgerin şeyi.
2 dolara yani mükemmel.
Hı hı. Seninki de benimki aynıysa benimki de işte lan.
Sen double söylüyorsun, ben normal söylüyorum.
Sen bir tane mi açıyorsun?
Aha.
Ha.
O yemek yediğimiz yerden çıktık. Şu zamana kadar 3 dolar para harcadım sadece. 2 dolar hamburger, yarım dolar kamış suyu içtim ve 55 sente de kola aldım. 3 dolara bu şekilde böyle bir kahvaltı veyahut da öğle yemeği yiyebilirsiniz. Onun dışında birazdan sizlerle birlikte Kamboçya'nın yerel pazarına gideceğiz. Ama nehir kenarında da biraz gezmek istedim. Şöyle etrafı göstereyim. Hi. Burada ufak bir tapınak var. İnsanlar geceleri gelip burada tapınakta ibadet ediyorlar. Onun dışında burada böyle yerel satıcılar var. Kuş yemi satan insanlar. Etraf güzel. Kuşları beslemek isterseniz buralardan böyle yem alabilirsiniz. Mısır falan. Hey, how much?
1000.
Okay.
គាត់អ្នកលក់
Evet, 25 sente böyle bir kuş yemi alabilirsiniz. How are you? Did you remember me? She coming always? Yeah. Ya welcome. Buradaki insanlar beni tanıyorlar genelde. Evet. 25 sente böyle bir kuş yemi aldım. Şimdi kuşları besleyeceğiz. Ben daha önceden geldiğimde tanışmıştım buradaki insanlar ile. Hatırlarsanız 2-3 ay oldu sanırım. Daha önceden gelmiştim buraya. Ama böyle çok video çekmemiştim. Sadece Kamboçya ile ilgili 3 videom var. Bu sefer daha fazla video çekeceğiz. Daha detaylı göstereceğim sizlere Kamboçya'yı. Şimdi kuşlarımızı besleyelim. Ondan sonra gezimize devam edelim. Dur şöyle dökelim. Abi bakar mısınız nasıl geldiler bir anda yanıma? Arkam, önüm, sağım, solum hepsi birden geliyor.
Evet, biraz da ilerideki kuşları besleyelim. Buradaki kuşlar zaten bak döktüğüm her şey bitti. Her şeyi yediler. Şu ileride de var. İlerideki kuşlar da yesin birazcık.
Ha? At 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 at.
Evet, tapınağın oraya geldim. Burada da çiçek falan yapıyorlar, satıyorlar. Buda'nın huzuruna çiçek koyuyorlar. Şöyle göstereyim. Ateşler falan var. İç tarafta da bu şekilde Buda heykellerinin huzuruna para koyuyorlar ve çiçek koyuyorlar. Evet, biz de girelim Buda'nın huzurunda. Bir şey koymayalım ama şöyle bakalım arkadaşlar. Burada da abilerimiz bekliyor. Ve Buda huzuruna para bıraktıktan sonra ellerine kırmızı bileklik takıyorlar. Şuradaki bileklikleri görüyor musunuz? Bunları ellerine takıyorlar. Abinin bileğinde var. Sokakta gördüğüm yani 10 insandan 8'inde bu şekilde kırmızı bileklik var arkadaşlar. Şimdi ben sokakta gördüğüm insanları da göstereceğim sizlere. Şöyle çıkalım. Bakın burada bunun içine de para bırakmışlar. Gemiler var. Burası gece daha çok kalabalık oluyor. Şu anda saat bayağı bir erken. Geceleri yani burada gece çok aşırı kalabalık gerçekten. Ve insanlar ibadetini yaptıktan sonra buraya gelip burada küçücük kuşlar var. Görüyor musunuz? Bu küçücük kuşların özgürlüğünü sağlayarak dilek tutuyorlar. Ellerinde şu şekilde bırakıyorlar ve dilek tutuyorlar. Hi, this how much? $1. Okay, I want one. Yes. Biz de dilek tutalım ya. Biz de dileğimizi gerçekleştirelim. Ne diyorsun Ferhat abi?
Ya bence çok güzel olur.
Evet. Ya ama bu işin şöyle bir kötü yanı var. Bu kuşları dışarıdan toplayıp tekrardan bunun içine geri bırakıyorlar yani. Ben tutabilir miyim kuşu bilmiyorum ya.
Ya öldürürsün yanlış.
Abi bir tane only one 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 no two. Aha tuttum.
No, no, ben korkarım ya.
Abi küçücük kuşun güzelliğine bak. Dur dileğimi hızlıca tutayım da
Hadi sizi bırakın. İleri at da bir daha gelmesin.
bırakıyorum. Dur dilek tutayım.
İleri at bir daha gelmesin diyorum. Yakalamasın.
Huu. Ana minnacık kuş ya.
Daha yakalanmaz ha.
Umarım yakalanmaz. Biraz önce gördüm. Kuşları toplayıp tekrar getirip içine atıyorlar.
Ben dilek tutmadım ama ya.
Önemli değil. Seni özgür bıraktım.
Değil mi? Kuşu özgür bıraktık. Dur dileğimizi de tutalım. Ne tutalım?
Biz de onun gibi özgürlüklerimizi tutalım. Onlar onun gibi düşünelim.
Evet, özgür olmayı dilekleyelim.
Aynen. Ömrümüz boyunca.
Dur abinin de parasını verelim. Abi de burada iş yapıyor. Şöyle 10 dolarımızdan kalan paradan veriyorum. Thank you. Okay. 1 dolara kuşumuzu özgür bıraktık. Kuşlarımızı besledik. Ve abinin bileğinde kırmızı bileklik var mı? Dur abiyi göstereceğim. Can I see? This is. Evet bakın. Burada abimiz de bileklik ve ibadet ediyor içeride. Okay, I see. Bu bulunduğumuz tapınağın hemen karşısında ise arkadaşlar Royal Palace var. Royal Palace dediğimiz yer Kraliyet Sarayı diyerekten geçiyor. Etraf şu anda biz güzel yerini gezdik Phnom Penh'in. Yani hiçbir şekilde böyle ara sokaklara, sonra böyle fakir insanların olduğu bölgelere gitmedik. Birazdan sizlerle birlikte yerel halk pazarına gideceğiz. Biraz da oradaki atmosferi görmenizi istiyorum. Kraliyet Sarayı'nın önü ise böyle çok güzel bir manzara var. Yeşillik alan. Kraliyet Sarayı'nın iç tarafı da gayet bayağı bir büyük arkadaşlar. Burada da dondurma satan bir abiye denk geldim. Bu dondurmalar gerçekten güzel oluyor. Hi, I want one.
Hello. Ice cream.
Yes. How much?
Okay. 2000. 1 2000.
Okay.
Coconut.
Yeah, I want coconut.
Taro.
No, I want coconut.
Oh, coconut. Okay.
Abimiz burada yarım dolara dondurma satıyor. Bir de dondurma alalım kendimize. Dondurmamızı yiyelim. Hava aşırı sıcak.
2000. Okay. Thank you.
Okay, thank you so much.
Okay.
Şöyle göstereyim. Bu dondurmalar çok lezzetli. El yapımı oluyor genelde. Hindistan cevizi aldığım dondurma. Daha önce yediğim için biliyorum ben. Şöyle tadı gayet lezzetli yani. Pazarın içindeki kültürü biraz sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Burası yerel bir pazar ve pazarın içinde arkadaşlar aklınıza gelebilecek her şey var. Ve sebze bölümü var, kıyafet bölümü var, yeme içme bölümü var. Böyle balıkları kurutulmuş şekilde satıyorlar. Sonra buralarda tropikal meyveler var. Şunu denemiştim zaten, guava. Bunları tadını hiç bilmiyorum. Böyle bizim nasıl desem portakallara benzer ama daha büyükleri var bunların.
Ve burada da sarı karpuz var arkadaşlar. Kırmızı karpuz ve sarı karpuz. Daha önce ben Türkiye'de de görmüştüm. Sonra İran'a gittiğimde de sarı karpuz falan görmüştüm. Buralarda da canlı hayvanlar var. Akrep var. Sonra akrebin çeşitleri, yengeçler, böyle deniz kabukları. Bunlar canlı hepsi. Ellerini bağlamışlar. Saçlarını, ellerini. Burada da ilginç ilginç şeyler var. Ahtapot var. Istakoz var. Ya benim ismini bilmediğim daha bir sürü şey var. Pazarın iç tarafını da göstereyim birazcık. Etrafta şu an aşırı derecede pis bir koku var. Yani efsane pis bir koku var. Zor nefes alıyorum. Burada da böyle tavuklar, tavuk ayakları, ördekler. Aklınıza gelebilecek her şey var. Ama yani nefes almakta zorluk çekiyorum ya. Çok efsane koku var. Buralar biraz daha iyi. Buraya yöresel şeyler var arkadaşlar. Noodle'lar. Ve insanları çok rahat böyle hamak kurmuşlar. Hay. Dükkanın, küçücük dükkanın içine hamak kurmuşlar ve o şekilde satış yapıyorlar. Hamakta sallanıyorlar. Öyle takılıyorlar yani insanlar. Bakın burada da ablamız yumurta satıyor böyle. Biz buradan girdik ve şöyle bu çemberi dolandık. Şimdi ise bu tarafa doğru gideceğim. Burada biraz daha yemek yeme yerleri falan var. Ve ilgimi çeken birkaç şey de yemek istiyorum, denemek istiyorum. Böyle böcekleri denemem de burada da böcek möcek yapmışlar ya. Yani görüyor musunuz? Hepsi böyle bildiğin hamam böceğine benziyor yani şu arkadakiler. Tırtıla benziyor. İlginç şeyler var. Burada meyve satan bir abla var. Ondan bir şeyler alacağım. Hi. Hi. I want.
$5 1 kilo.
Okay, I want like this. Like this and
You can eat now, okay.
this ve
Đi vô đấy.
like this, how much can you look?
8,000.
Okay.
Kendime bu şekilde bir poşet meyve aldım. Tropikal meyveler. Ve tatlarına bakacağım. Şuraya bir yere oturacağım. İlk olarak bunu deneyeceğim. Bunu daha önce denemiştim zaten. Bunun ismini unuttum ama hatırlarsam alt tarafa yazacağım. Şu şekilde dış kabuğunu soyuyoruz. Görüyor musunuz? Ve içinden böyle bir beyaz yapı çıkıyor. Bunu yiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok aşırı lezzetli. İçinde böyle badem gibi bir şey var. Onu da yiyebiliyoruz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Bunu da şöyle açalım. Dış kabuğu açılıyor ve içinden böyle bir... Bunu nasıl yiyeceğiz acaba? Bunun tadı fasulyeye benziyor hani ya. Hani hiçbir fark yok. Tatlılık yok. Tuzluluk yok. Tuzsuz bir şey yani. Dışı beyaz, iç tarafı böyle kırmızı bir şekilde. Buradaki bu meyve ise böyle dış tarafını şu şekilde açıyoruz. Hemen soyuluyor bunlar. Ve bu şekilde yiyoruz. Bu da aşırı şekerli, çok lezzetli. İç tarafta çekirdekler var. Dış kabuğunu soyup iç tarafını çok güzel bir şekilde yiyebiliyorsunuz. Aynı şekilde yemekler yapılmaya buralarda devam ediyor. İç tarafta satıyorlar, burada pişiriyorlar arkadaşlar. Balıklar, ahtapotlar. Hemen yanında da oturaklar var. İnsanlar bu şekilde yemeklerini yiyorlar. Bakın göstereyim şöyle yakından. Ahtapotlar pişiyor. Asya tropikal meyveleri, ejder meyvesi, muzlar, büryan bu da.
Pazar gayet renkli. Şöyle iç taraflara doğru gidelim. Oralarda elbise satan insanlar çıkıyor karşımıza. Burada sigara satan insanlar var. Öyle. Hi. Excuse me, this is how much?
This $8.
Yeah. $8. Okay, thank you. I will come maybe.
How much?
No, I don't need it. I want only how much price? I wonder. Thank you. Onlu kartonun sigarası Marlboro 8 dolar. Biz biraz daha iç taraflara gidelim. Burası daha böyle devam ediyor. İç tarafta da gümüş satan, böyle incik boncuk takı işleriyle uğraşan insanlar var. Sonra kuyumcular var buralarda. Çok güzel bir gün geçirdik arkadaşlar. Sizlerle beraber ilk olarak kahvaltı yaptık. Sokakları gezdik. Dondurma yedik, kuşları besledik, kuş uçurduk, meyve yedik. Ve bu yaptığımız tüm şey sadece 7,5 dolar tuttu.